Onu bilen biliyor, bilmeyenlere selam olsun. O TikTok aleminin yaramaz çocuğu, afacan maymunu. Zafer, yürü koçum, kim tutar seni?
Ay yine geldi. Bir bir şey sorabilir miyim sana?
Ya bir şey demeyeceğim. Hadi amını yaladım. P K yapak.
Bir şey söyleyebilir miyim ama? Sana, sana
Söyleme ya. Amını siktiğim ya. Söyleme ya. P K yap P K.
tamam. Bekle atıyorum. Bekle de atıyorum. Ben atacağım.
Çıkma amına çakarım çıkma amına çaktım. Kabul et. Ya biliyorum sen de sikilmeyi seviyorsun. Gel beraber yapalım olsun bitsin ya. Ne zorluyorsun ya? Hayda herkes lezbiyen oldu benim yüzümden. Bütün karın yayıncılar lezbiyen oldu birdenbire. Abo. otuz bir çekmek isteyenler acil çeksin. Elimden geldiği kadar yayında tutmaya çabalayacağım. Hello Askat.
Thank you.
Hello, where are you from baby?
Достар, лайк, лайк басыңдаршы. Бля, мына адамдар қатты кетті ғой, бәле не дейді.
Kadının puanına bakın otuz bir.
Эфирдің бәрінен адамдар болып кетті ғой.
Kimse beğeni yapmasın orada otuz birde kalsın amına koyduğum. Ben sigara içiyorum beyler, idare edin yayını.
Танцы под луной. Достар, не болып кетті эфиріміз? Капец. Лайк басамыз, лайк. Танцы под луной. Ой, бля, не болып кетті эфирім. Бәрін.